Merhaba sevgili dostlar. Ee, Twitter'da paylaştığım gibi artık e, Twitter'da paylaşımlarım olmayacak. Paylaşımlarımız YouTube kanalımızda olacak. Videoyla açıklamalı, e, insanlar da daha rahat e, değerlendirebilecekler e, düşüncelerimizi. Bugün, bugün İstanbul'a güzel bir hazırlık yaptım kendimce. Erken başladık bugün. Erken de bitirdik. Malumunuz YouTube kanalına yüklemek bayağı zor oluyor. Bu sebepten dolayı e, erken başlayalım dedik çalışmamızı ve çalışmamızı bitirdik. İsterseniz fazla uzatmadan e, birinci ayakla başlayalım. Birinci ayakta e, iki numara Tivoli benim bankom ama e, ilk ayağı rahat seyretmek istiyorum. O yüzden e, yedi numara Handsome Hero'yu da yazarak rahat bir yarış seyredeceğim. Birinci ayakta iki numara ön planda fakat yedi numara Handsome Hero'yu da yazarak rahat bir yarış seyredeceğim. İkinci ayağa geçtiğimizde burada benim e, çalışmalarında e, beğendiğim, galoplarını beğendiğim e, sekiz numara Meyrik ilk atım. Deniz Yıldız kendisi de çalıştırmış. Kadir Demirel çalıştırmış kırk dokuz kiloyla. Ondan sonra Deniz Yıldız çalıştırmış elli iki kiloyla. Ee, çalışması güzel. Benim ilk atım. Ee, rakip olarak dört numara Dalyan'ı öneriyorum. Ee, yedi numara Turap Bey'i öneriyorum. üç atla ikinci ayağı da rahat bir şekilde geçiyoruz. Üçüncü ayakta büyük ihtimalle Ayza Ayhan Kurşun idaresinde e, favori çıkacak, A G F çıkacak. Kendisini de iyi tanıyor. E, ben de tutuyorum, tutmuyor değilim ama benim orada sekiz numara Snow Girl'den iyi bir yarış bekliyorum. sekiz numara Snow Girl bende üç numara Ayza'dan daha önde. Ee, o yüzden ben üçüncü ayakta dört at yazıp rahat bir yarış seyretme temennisindeyim. Size de tavsiyem ee, eğer üç numara Ayza'yı tek atmayacaksanız sekiz numarayı e, ve beş numarayı muhakkak kuponunuza koymanız. Öncelikli olarak sekiz numarayı. Bu at e, bugün değişik bir yarış ortaya koyabilir. E, o yüzden e, sekiz numarayı yazıyoruz. beş numara Rey de şu aralar formda. E, bir numarayı Remsu'yu da yazıp dört atla burayı rahat bir şekilde geçiyoruz. Dördüncü ayağa geldiğimizde e, dördüncü ayakta benim günün bankosu önereceğim, A G F'lerin alt sıralarında yer alacağı kanaatinde olduğum Ve bu yarışı kazanacağına inancım o kadar tam ki e, o yüzden size de banko olarak öneriyorum. YouTube'daki e, uzun zamandan sonra ilk yayınımızda güzel bir tek vererek başlamak istiyorum. Bu da on bir numara Kadeş. Bu atın e, son iki yarışını izleme şansı buldum. Tekrar tekrar izledim. E, yirmi üç atlık, yani yirmi üç kayıtlı atla koştuğu bin altı yüz e, çimde, otuz Ağustos'ta bin altı yüz çimde e, en sonda, grubun en sonunda e, son dörtte kadar grubu takip ediyor. Grubun en sonunda. Sonradan sprintine kalkıyor. Tabi yirmi üç at olduğu için bayağı bir elektriğe maruz kalıyor. E, buna rağmen e, çok kalabalık bir grupla tabelaya e, asılıyor. Fakat e, tabelada sekizinci oluyor. Ama hepsi yakın ara. Yani e, yakın ara bir sekizinciliği var. O da çok attan kaynaklı zannederim. At tecrübesiz bir at. Yani yaklaşık herhalde yedi sekiz koşu koşmuş. Tecrübesiz bir at ama iyi bir kumaş olduğuna kanaat getirdim. Ondan sonra bin dört yüz metre e, biçim koşusu var. Üçüncü oluyor. Yine grup e, kalabalık, yirmi bir atlık bir grup. E, burada yine sondan takip ediyor. E, son dört yüze geldiğinde at e, sprintine başlıyor. Üçüncü olarak tamamlıyor. Fakat yine elektriğe maruz kalıyor. Ona rağmen üçüncü olarak e, koşuyu tamamlıyor. E, ve uzayan mesafede, yani iki yüz metre uzayan mesafede e, bu gruba üstünlük sağlayacağı kanaatindeyim. Bu yüzden on bir numara Kadeş'i size banko olarak öneriyorum. İnşallah Allah da emeklerimizi zayi etmez. Size de mahcup olmam. on bir numara Kadeş benim bankom arkadaşlar. Beşinci ayağa geldiğimizde yedi numara Macao ön planda. Fakat e, A üç koşularda dikkat ettim bu sene. Bütün A üç koşular patladı. Ben de bu koşuda e, patlayacağını düşündüğüm için dokuz atla burayı geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden yedi numara Macao ön planda olmak üzere sekiz numara, on iki numara, on bir numara, üç numara, bir, beş, dört ve altı numarayla dokuz atla beşinci ayağa da geçiyoruz. Sevgili dostlar, altıncı ayağa geçiyoruz. Burada altı numara Etopyalı biraz daha ön plana çıkıyor. Bursa ve Kocaeli'de bekleneni veremese de E, İstanbul'a tekrar getirdiler. E, altı numara Topyalı e, tek yazmak isteyen olursa yazabilir. Tabii ki ben tek atmayacağım. E, son aya kadar gelip burada yatmayı düşünmüyorum. E, onun yüzden sekiz numara Regamor'u yazacağım. üç numara üç numara Captain of the Sea'yi yazacağım. Ve yedi numara Gorgon Bed'i yazacağım. Ee, burayı da dört atla geçeceğim. Ee, tabii ki e, azaltmak isteyen arkadaşlara da sıralı bir şekilde vermiş olacağım. E, altıncı ayağa da dört atla geçiyoruz. altı numara Topyalı ön planda. sekiz numara Regamor, üç numara Captain of the Sea ve yedi numara Gorgon Bed yazdığımız zaman altıncı ayağa da böyle geçiyoruz. Geldik yedinci koşuya. yedinci koşuda yedi numara Karkız bana e, altı numara Real Runnel büyük ihtimalle favori çıkacak. yedi numarada ikinci at çıkar ama yedi numara Karkız Real Runnel'dan daha ön planda bana göre. Son bir iki yüz mesafesini bir on bir e, dereceyle koşmuş. E, hazırlıklarda çalışması da yeterli olduğu kanaatindeyim. yedi numara Karkız'ı banko olarak değerlendirebilirsiniz. Ama e, rahat bir yarış izlemek istiyorsanız altı numara Real Runner'ı muhakkak yazın. E, sekizinci koşuya geçtiğimizde burada bir at ön planda, zannederim büyük ihtimalle favori çıkacak. iki numara İstanbul Muhafızı. iki numara mı? Pardon. üç numara İstanbul Muhafızı. üç numara İstanbul Muhafızı tek çıkacak. Rakibi bir numara e, Pehlivan da, ne Pehlivan'dı unuttum ismini. E, bir numarayı yazarak rahat bir yarış seyredebilirsiniz. E, sekizinci koşuyu da e, iki atla geçtik. dokuzuncu koşuya geçtiğimizde on bir numara Ekürler büyük ihtimalle e, favori çıkar. Ahmet Çelik, Müslüm Çelik kardeşler. E, ama ben orada İzmir'den geldi yanılmıyorsam. altı numara Hızlı Ahmet'i adaşını muhakkak kuponunuza ekleyin. iki numara Bosna Hersek ve dokuz numara Keskin Şah'ı da yazarak ee, tamamlayabilirsiniz. Yani dört atla. Ama yerim var diyorsanız beş numarayı ve on numarayı da muhakkak kuponunuza yazın. Yani e, şöyle diyeyim. Alt atla geçin derim eğer imkanınız varsa. Ben öyle yapacağım. Alt atla geçeceğim. Bugünkü çalışmalarımız böyle arkadaşlar. Bayağı bir hazırlandım. Bayağı bir çalıştık. Ee, inşallah yarın mutlak sonuca ulaşacağız. Ee, diyeceksiniz ki Ahmet abi sen e, tek tekle pek oyun oynamazsın. Ee, bu uzun zamandan sonraki YouTube'daki ilk yayınımız. Biraz sağlamcı olduk. Yani e, riske girmedik. Normalde normalde eski e, tarzda gitseydim sekiz numara Meyri'yi ikinci ayakta size tek olarak kesin önerirdim. Yine ön planda tutuyorum ama işte e, yatmamak adına iki at daha yazıyoruz. Normalde sekiz numara Meyri'yi de tek yazabiliriz arkadaşlar. Tabii ki bu sabah belli olacak, netleşecek çünkü at çıkarıyorlar. E, oyunlar değişebiliyor. E, İnsanlar yazıyor ya çok uçuyorsun. Uçma değil arkadaşlar bakın. Ee, bugün bu bir iki gündür acayip şekilde e, motivasyon düşürücü e, sözlerle karşı karşıya geliyorum. Atıyorsun, sıkıyorsun vesaire. Arkadaşlar kimse kimsenin e, parasına düşman değil. Yani ben parama düşman değilim. Oynuyorum, sizi yanıltıp T C K benim babamın oğlu değil veya varlık fonu bana çalışmıyor. Ben yönetim kurulu üyesi değilim. Sizleri yanıltarak bir şey yapmıyorum. Kendi oynadığım oyunu sizinle paylaşıyorum. Ee, emek harcıyorum. Emeğimi de bir karşılığı olmadan size sunuyorum. İlk defa bir arkadaşımın tavsiyesiyle hem de YouTube'daki yorumlardan kurtulursun, hem de e, ileride belki para kazanırsın e, dedi. E ben de dedim ki yani sonuç itibariyle kimseden bir para talebimiz olmayacaksa, e, kimseden de e, bir şey istemiyorsak, tutturduğunda veya kazandığında bir şey beklemiyorsak, insanlar da belki dedim YouTube'dan emeklerime karşılık olarak değil ama ya bir nevi teselli anlamda belki e, insanlara faydalı olduğum için insanlar da bana faydalı olabilirler diye düşündüm. Bunu tüm içtenliğimle, tüm samimiyetimle söylüyorum. O yüzden e, hem rahat bir şekilde buradan paylaşalım oyunumuzu, hem de e, bana da belki faydası olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar e, sonunda yine tekrar edeyim ben size şablonumuzu. Birinci ayakta iki yedi, ikinci ayakta sekiz ön planda olmak üzere dört yedi rakibi. Üçüncü ayakta e, sekiz numara ön planda yine üç, beş ve bir. Dördüncü ayakta hem birinci altılı hem ikinci altılının bankosu on bir numara Kadeş. Beşinci ayakta yedi numara, on iki numara, on bir numara, üç, bir, beş, dört ve altı numara. dokuz atla geçmiştik beşinci ayağa. Altıncı ayağa e, yine altı numara ön planda olmak üzere sekiz numara, üç numara, yedi numara. dört atla da altıncı ayağa geçtik. E, ikinci ayağın, şey, ikinci altılının üçüncü ayağı yani yedinci koşuda yedi altı kapalı. Ee, ikinci altının beşinci ayağı sekizinci koşuda üç, yani ağırlıklı favori çıkar büyük ihtimalle, tek atabilirsiniz. Ee, bir numarayı da yanına yazarsanız koca pehlivanı e, faydası olur diye düşünüyorum. dokuz, yani dokuzuncu koşuda ikinci altının son ayağında e, on bir altı iki dokuz kapalı. Ama rakip olarak yine yani e, ben kesinlikle kapatmak istiyorum diyorsanız beş ve onu da ekleyerek rahat bir yarış seyredeceğinizi düşünüyorum. Herkese hayırlı geceler, hayırlı sabahlar. Artık ne zaman izliyorsanız videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız sevinirim. Herkes Allah'a emanet olsun. Allah bana bir, sizin gönlünüze göre bin versin.